İlk durak olarak Point Bonova'daki Ebeveyn'deyiz. Burada dört tane mağaza var. İlkine girdik. mister D I Y var. Ee, Ace iki var. Bir de D N R var. Onlara da gireceğiz. Ama Hot Wheels göremiyorum. Şuralarda var mıdır? Burada yok. Göremiyorum. Arkaya gidelim bakalım. Yani şuralarda oyuncaklar falan var ama şuralarda oyuncaklar var. Şuralarda da bayağı bir oyuncak var. Ama Hot Wheels'lar yok. Kasanın olur belki de kasaya bakarız. Arkalara da gitsek mi? Arkalarda yoktur herhalde. Buralar komple boş. Buralarda yok. Neyse. Kasanın oraya bakalım bir de. Burada böyle üç beş tane var. Şu Avatar serisinden bir araba kalmış. Tek manga diğer araçlar neymiş? Hey fantastik araç. Biz şey yok burada. Uzun kartlar, insan kalmış, fiyat beş yüz. Bir tane premium araç var burada. Uzun kart, uzun kartlar. Bizlik bir şey yok. beş tane regular var. Alttan direkt bakalım. Honda Civic Custom'la Mazda R X üç var. Bu çok güzel bir araba. Harbiden. Bayağı iyi. Mazda R X üç var bir de. Bunu ben çok sevmiyorum. O yüzden geçiyorum. Bende var bu arada şey, Honda Civic Custom bende olduğu için almıyorum. Geçtim. İlk mağazamız boş çıktı. Yani aslında Honda Civic Custom alınabilir. Ben de olduğu için almadım bu arada. Bulursanız kesinlikle alınabilecek bir araba. Çok güzel. Bir de custom yapma çok müsait. Şimdi geldik mister D I'ye. Bakalım mister D I'ye ne bulacağız? Bir şey bulabileceğimizi burada düşünmüyorum ama e, tabii ki şansımızı deniyoruz her zaman olduğu gibi. Çok keyifli bir mağaza bu arada. İnsanın sürekli dolaşası geliyor. Evet. Burada sanki dizilmiş gibi yeni bir şeyler ama full dolu raflar. Bakalım. Pickup serisi hiç benlik değil. Şunlar kalan araçlar. Zaten bunu aldık setini komple. Majoretlere bakalım. Datsun iki yüz altmış var burada. D S yirmi bir, Toyota iki bin G T. Regularları bir deşmek istiyorum aslında ama şu premiumlara bakalım. Arkadaşlar komple Meyers Manx. Komple. Datsunlar ve Meyers Manx'lar sanki bir şey. Şu set rezalet bir set, hiç beğenmiyorum. Geçiyorum direkt. Altlarından bakıyorum. Belki Matchbox'ta bir şey vardır diye orada hiçbir şey yok. Çok önceden açılmış ve bir şey kalmamış artık. Şunun içindeki mor Porsche çok güzel. Ama diğer ikisi çok kötü olduğu için direkt geçiyorum. Bir de şunu oynayalım. Maalesef burada bir şey yok arkadaşlar. Kötü başladık. Ama belki bir şeyler buluruz. Daha yeni başlıyoruz. Daha dört A V M'ye gideceğiz. Vaktimiz olursa. dört A V M'de farklı farklı şeyler arayacağız. Ve bayağı İzmir'de şöyle bir yuvarlak çizeceğim. Aha. Ya oğlum. Ya ne yapmışlar ya? Bayağı açmışlar ve içine arabayı çalmışlar. İçi boş. Ha bak. İçi boş. Yemin ederim var ya. Ayıp ya arkadaşlar. Şunu yapan kimse. Çok ayıp. Vallahi kilitlendim kaldım şunu. Görünce nutkum tutuldu yani. Nasıl böyle bir şey yapabilirler diye. Neyse. Geldik en sevdiğimiz yere S V ikiye. Koleksiyoner dostu mağaza. Bakalım bize bugün bir şeyler verecek mi? Görelim. Yani verebileceği arabalar var ama bana vereceği arabalar yok. Dodge çok güzel. Impala, Impala, Dodge. Mazda R X yedi var bir arkada. Harbiden fena değilmiş ama. Ben o kadar süredir Hunt'a çıkmıyorum ki rafta kalan arabaların ne olduğunu bilmiyorum. Cayenne iki bin G T R var.
Şu belki bizi paklayabilir biraz. Toyota A E seksen altı. Yani olabilir. Kaç paraymış? üç yüz lira. Teşekkür ederim. Ben bayağıdır anda çıkmıyorum harbiden. Arabaların fiyatlarını unutmuşum. Set aldığım için çoğu şeyi artık. Premiumlar kaç oldu? Bunlar dört yüz lira olmuş. Tamam, premiumlar. Normal raf fiyatı üç yüz elli lira. Yani fazla gene tabii de. Zaten regular kısmı tamamen boş. Orayı hiç anlatmıyorum bile. Matchbox'lar. Aha. Beşli Porsche'lar. Biri burada da çalma girişimine girmiş galiba. Ama sanki başarısız olmuş. beş yüz elli lira. Yani evet sanki olabilir ama hangi Porsche'lar var içinde? Porsche dokuz yüz on bir Carrera Cabrio, dokuz yüz on sekiz Spider, yetmiş bir model Porsche dokuz yüz on dört Targa, Porsche dokuz yüz on bir G T üç. Ya ben de şimdi şu iki araba var. Hatta şu da var galiba en üstteki sarı olan. Ya şimdi şu iki araba komple set almak mantıksız olacak. O yüzden bırakıyorum. Başka da yok. Geçtim burayı da. Burada Toy iki de vardı. Toy ikiyi söylemeyi unuttum. Toy iki eski Toys R Us. Burada logosunu şimdi görürsünüz belki. Eski Toys R Us işte. Bir oraya bakacağız bakalım neler varmış. Kolay gelsin. Evet, Hot Wheels tarafı orası. Alttan baktığım kadarıyla hiçbir şey göremiyorum. Olmuş sanırım, bayağı açıldı. Maalesef oranın da boş. Rezalet D N R kaldı. Bir tek D N R'a gitmemiz lazım. Yukarı çıkacağız o yüzden. Burada da D N R yukarıda diye hatırlıyorum. Yine rezalet bir başlangıç. A V M Hunt'ını yapmadım, şimdi hatırladım. Şimdi hatırladım. Bayağıdır A V M Hunt'ı yapmıyorum. Dün yayın yaparken chatten söylediler abi hani A V M Hunt'ı istiyoruz artık, A V M'ye git diye. Ben dedim ben A V M Hunt'ı yapmıyor muyum? Nasıl yani dedim. Bir baktım en son iki ay önce yapmışım. Dedim o zaman ilk iş yarın kalkıp A V M gezmek. Bakalım kalkıp gidiyoruz. Ama inşallah boş dönmem ya. A V M Hunt'tan da soğumak istemiyorum. Çok soğutuyor böyle olunca. Çünkü geziyorsun. Bir de benzin falan da harcıyorum bir sürü. Hiçbir şey olamayınca insanın tadı kaçıyor. Neredeydi lan burada D N R? Şurada yukarıdaydı galiba. Şuradan gidip burada bir yerde herhalde ya sonuç olarak. Şöyle yukarı gidip soldan önce hatırlıyorum. Toy Shop buradaydı galiba burada. Doğru hatırlıyorum. Bir ara burada bir tane teyze beni görevli sanıp sonra bana sinirlenmişti. Teyze dedim ki ben çalışan değilim. Eee aynı renk giymişsin dedi bana. O gün canlı onu giydim. Bakalım burada var mı? Porsche dokuz yüz on bir Turbo. Setin araçları Prelude, Mazda R X üç, Lancer Evo, Toyota, B M W iki bin iki, Porsche. Yani alınabilir aslında ya Porsche. Dursun bakalım. Rengini çok beğenmemiştim ben bunu daha önce hatırlıyorum. Skyline var. Fairlady, Honda Prelude, Mazda R X yedi, Fairlady, Mazda. B M W'si gene yok serinin. Premium'larda Custom Plymouth var. Bu çok güzel araba arkadaşlar. Almayan varsa harbi alabilir. Buralarda Meyers Manx'lar gene her zamanki araçlar. Rezalet seri Hot Ones. Regularlarda Gordon Murray var. Jaguar M K bir var. Hep bende onun araçlar var ya. Sen regular kolilerini genelde aldığım için regularda beklediğim bir şey olmuyor. O yüzden belli ki buranda boş çıkıyoruz. Monster Truck kısmında sadece seksen Corvette var arkadaşlar. Bunun arkası falan çok detaysız. Çok kötü bir araba. O yüzden hiç bulaşmıyorum bile. Maalesef Toy Shop'ta boş geçiyor.
Üzülerek. Arkada beş setler vardı, onlarda da bir şey yok. Geçtik maalesef, bir şey yok. Ya dört tane mağazaya girdik galiba. Dördü rezalet geçiyor. Neye girdik şimdi? A C ikiye girdik. E B B'ye girdik. Ee, Toy ikiye girdik. Toy Shop'a girdik. Ve şimdi D N R'a giriyoruz. Unuttum var mı ya? Hatırlayamadım varsa da. Ve hepsi rezalet gidiyor. Birbirinden rezalet gidiyor. Bakalım burada neye kadar rezalet gidecek. <laughs> Rafı gördüm bile ama sanki boş gibi. Güzel Legolar bizi karşılıyor. Lego teknikler. Ama maalesef bir şey yok yani. Bakmaya gerek bile duymuyorum. Bomboş. Şurada bomboş. Premium kısmı daha önce. Nasılsa. Evet bakın şurada bayağı bir Plymouth duruyor. Bayağı bir Impala duruyor. Bayağı bir Lamborghini L M duruyor. Bayağı bir Alfa Romeo duruyor. Yani şuralarda falan S iki bin olma ihtimali yüzde sıfır falan. Skyline iki bin G T R'lar. Arkadaşlar çok kötü. Çok kötü, çok kötü. Gözlerim acıyor, çok kötü. Majoretlerden şu neymiş? Bugatti Chiron Pure Sports. Yani fena değil aslında ama içimden gelmedi. E, maalesef burada bir şey yok. Geçiyorum. İlk gittiğimiz A V M böylelikle son buldu arkadaşlar. Maalesef hiçbir şey alamadık. Aslında alınabilecek şeyler vardı, yok değildi ama bende çoğu olduğu için maalesef alamadım. Ya ben ne arıyorum aslında onu bilmiyorum. Belki yeni setlerden falan bir şey gelirse. Eurospeed seti falan belki geldiyse diye arıyorum aslında. Ya da iki bin yirmi altı A kolisi bir anda falan gelse diye arıyorum. Onun dışında çoğu şey zaten bende var. Setleri set olarak alıyorum. Belki uzun kartın yeni grafik seti o varsa onu alabilirim. Onun dışında Chase S H tabii ki de onları alırım. Ama onlar da bana gelir mi bilmiyorum. İzmir gibi bir yerde çok zor. Zaten çoğunuzun bildiği gibi çalışanların kendini ayırması. Hepsinden bahsetmiyorum bu arada. Hepsini zan altında bırakmıyorum tabii ki. Ama yapıldığını du-, duydum ve gördüm. Onun dışında bir de atıyorum mesela A V M'de bulunuyor ya, atıyorum bir mağazada bulunuyor. Atıyorum şu an tamamen Toy Shop'ta bulunuyor diyelim. İşte orada onu bulan çocuk aşırı seviniyor. Sonra çalışanlar ne olduğunu soruyor. Onlar anlatıyor ve çalışanlar artık bunu öğrenmiş oluyor <laughs> otomatik olarak. Çok şey yapmayın yani. Mağazada falan bulunca sorduklarında ya, ya çok istediğim bir arabaydı o yüzden falan filan deyin geçin. Öyle olunca mesela kötü niyetli olanlara da denk geliyor bu iş. O yüzden onlar da kendilerine saklıyor sadece. Neyse geçelim ikinci A V M'mize. Büyük ihtimalle Ege Perla'ya gideceğim ama bilmiyorum. Belki başka bir yere gidebilirim. Trafiğin durumuna göre. Ya Forum Bona olur ya Ege Perla olur. İkisinden biri olur. Sıradaki A V M'de görüşürüz. İkinci A V M'deyiz. Ege Perla'dayız. Şimdi Ege Perla'da Migros var, Ebebek var, bir de Toy Shop var. Aslında çok fazla bir şey yok. Çok boşa gelmişim gibi oldu buraya ama Migros'a giriyoruz ilk önce. Migros'ta bir şey yoktu. Migros birazcık daha böyle küçük bir Migros. Ama Ebebek'le Toy Shop biraz büyük. Tabii belli olmaz. Ben burada zamanında Hızlı Öfke setleri varken iki tane Hızlı Öfke seti bulmuştum. Birini arkadaşıma, birini kendime almıştım. Hatta üç tane bulmuştum. Birini bırakmıştım. Ne zamanlardı be. Çok sevinmiştim o zamanlar. Bir de ilk başladığım zamanlarda. Çok keyifliydi. Bakalım burada var mı? Oyuncak rafı olduğunu düşünmüyorum ama bakacağız. Böyle bir yere geldik. Jackson Storm'la Şimşek McQueen duruyor böyle yan yana ama ben çok beğenmiyorum bu markayı. O yüzden almıyorum. Detaylar çok kötü. Onun dışında şurada bir tane Circuit Legends'ın araba görüyorum. Arkada aynı markanın bir sürü arabası var. Daha önce söylediğim markanın.
Skyline otuz dört var. Lego. bir üç yüz. Bundan bayağı varmış bu arada şurada. Ben tek kaldı falan sandım. Burada premiumlar var. Bunları abartmışlar. Yok maalesef. Bunlardan alakası yok. Arkada bir şeyler var ama gördüğünüz kadarıyla bakın Meyers Manx, işte Fast and Furious'taki Chevy Nova iki. Onlardan var. Bunlardan var. Barbie Corvette'den var. Ya bunu almayı düşündüm, sonra Monster Truck almak istemediğime karar verip almamıştım bunu. Monster Truck sevenler alabilir, güzel araba. Onun dışında maalesef. Bu neymiş? Arabalara bakalım. Morris Minor, Mini Cooper, Jaguar F-Type, Levk Taxi, Defender, Range Rover. Bizlik değil ya bunlar. Daha farklı bir şeyler arıyorum. Bunlardan daha önce gördüğünüz uzun kart beş set Matchbox'lar. Hiç bakmıyorum bile. Yani regular kısmını zaten görüyorsunuz. <laughs> Regularlık bir durum kalmamış burada. Başka bir ara var mı bilmiyorum ama bakarız gene de. Yani burada bizlik bir şey yok. Sıra geldi E V P'ye. Evet de bir şey yok. Yani şu kadar. Bir de arkalara bakacağım ben, belki vardır diye ama sanmıyorum. Maalesef E V P'de de bir şey yoktu. Şimdi A V M'nin son mağazası Toy Shop'a gidiyoruz. Çok rezalet. Niye geldim ben buraya bilmiyorum. Aslında yol planlaması yaptığım için buraya geldim. Ama Ege Perla'yı sanırım sonsuza kadar listemden silmek üzereyim. Toy Shop'ta bir şey bulabileceğimi düşünmüyorum. Hiç ümidim yok yani bu konuda ama tabii ki de belli olmaz bu işler. Ve hiç araba alamadık ya. Hiçbir şey, inceleme kısmında hiçbir şey koyamayacağız neredeyse. Yani dediğim gibi tekrar alabilecek araba var. Ama bende olduğu için gereksiz olur almak. Maserati Shamal falan görüyorum. Bakacağız. Yine alınabilecek arabalar var ama benlik olmayan arabalar görüyoruz. Maserati Shamal sandım şunu G M C'ymiş. Çok kötü. Çok kötü. Yani regular kısmı hiç iç açıcı değil. Bir de premiumlar yok galiba burada. Bir tane premium var burada. Başka da yok. B M W M bir Procar. Bu param Procar değil bu. Hiçbir şey yok maalesef. Cırt. Gerçekten çok büyük vakit kaybediyor buraya gelmek. Çok büyük bir hata yapmışım gelerek. <laughs> Hiçbir şey yok. Boş yere geldik. Şimdi nereye gideceğiz? West Park Outlet'e gideceğiz. Kim bilir ne kadar yol gideceğiz oraya gitmek için. Ve orada bir şey bulacağımı düşünmüyorum. Çünkü A V M Hunt'lar çok sıkıyor artık. Yani hiçbir şey çıkmıyor ki. Haftanın ilk günü pazartesi. Hani şey düşündüm ben birazcık. Hani pazar günü belki işte alışveriş çok olur. Raflar yenilenir falan filan, çok alan olur. Ee, diye düşündüğüm için aslında pazartesi çıkmaya karar verdim. Neyse yarın antika pazarındayız artık. West Park Outlet'te görüşürüz. West Park Outlet'e geldik. Zaten direkt asansörün önünde A C iki var. Oraya girdik. Şimdi burada Değiştirdiler mi acaba? Normalde burada olurdu. Büyük ihtimalle şeyde, kasanın orada. Kasaya gidelim. İnşallah vardır ya, artık bir şeyler bulalım ya. Boş yere gelmiş olmayalım. Ümitli değilim aslında ama tabii her zaman söylediğim gibi bu işler belli olmuyor. Bazen çıkıveriyor. Kasaya gidelim. Gördüğünüz üzere sadece burası var. Ve burada da yani çok fazla kurcalama gerek var mı bilmiyorum ama bu güzelmiş. Ford Mustang Boss üç yüz iki. Bu fena durmuyor. Acaba bu kaçsa çıkar mı? Yok, çıkmazmış. Ford Mustang orada var. En son yine Meyers Max var. Yok. Yani bu aslında yok, dört yüz de verilmez ya buna. Sarmadı. Vallahi hiçbiri sarmadı. Beklediğim gibi aslında yani hiçbir şey çıkmayacak diyordum. Çıkmadı. Keşke beklemediğim gibi çıksaydı. Yani aslında şu an bu şartlarda zaten Hot Wheels bulmak çok zor çünkü yani millet rafta parçalanmış kartonet buluyor. Adam ne koysun ki artık? Yani adam araba getirse bizden çalınıyor. Çalınan araba adam ne getirsin? Onlara da hak veriyorum. Neyse devam edelim. Burada başka ne vardı hatırlamıyorum. Ha, Piccolo var, Toy Shop var. Alt katta onu alt kata iniyoruz. Yani ümidim yok da. Haydi devam. Toy Shop'a geldik. Ben girerken kasayı gördüm, rafı gördüm girerken. Ya orta derece bir şey bulamıyorum ya. Galiba bu videonun inceleme kısmı boş geçecek. Bari custom bir şey olsa custom yapsak. O bile yok. Keşke onda silk alsaydım. Custom yapardım. Yok, gidiyorum buradan. Tamam, burayı görüyorsunuz. Geçtim. Şey gördüm. Gel abim buraya. Selamünaleyküm. Evet, gördüğünüz üzere Şimşek McQueen. Şurada bir farklı versiyonu var. Bakın ön tarafında böyle, bunun ön tarafı böyle. O bir farklı versiyonu. Bir de şurada ikili şey var. Bu neymiş? Şunu da merak ettim, bir bakayım. Bir de böyle Jackson Storm koymuş. Bu neymiş? Çok güzelmiş bu. Bunu alacağım. Çok güzelmiş. Şunu alalım. Vallahi çok hoşuma gitti. Çok güzel. Sonunda alacak bir şey bulduk. Aldım o imzalı şeyli, yani imzaladığım öne tabela koyuluyor aslında, o tabela gibi. Zaten diğerlerinden bende vardı. O yüzden almadım onları. Sadece birini aldım, çıktım. Piccolo önce biliyoruz zaten forum ona sürekli gidiyorum. Bakalım burada bir şey var mı? Göreceğiz. Yani bu hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok hem de. Maalesef. Piccolo'da sadece yeni çıkan zırhlı seti vardı. Dekalleri farklı olan var ya, ondan vardı. dört aracı vardı. Jetta M K üç vardı. Lancer Evo vardı. İki tane de araç vardı, hatırlayamadım. Acura Integra vardı. Nissan S V on beş vardı. dört araç vardı. dört araç E, bin liraydı. Zaten dedim şoka falan A yüz bire BİM'e geliyor bu arabalar. O yüzden almıyorum dedim. Almadım. O yüzden uzun kart set almayı reddediyorum. A yüz bire BİM'e şoka geldiğinde alırız. Şimdi Ebebek var karşımızda. Ebebek'e gideceğiz. Orada arayacağız. Bir D N R olması lazım galiba. En son olarak da D N R'a gideriz ve belki hunt'ımızı bitiririz. Vaktim kalırsa belki forum Bonova ederiz. Bilmiyorum, bakacağız, göreceğiz. Girelim bakalım Ebebek'e neler var. Evet, Hot Wheels'lar burada. Şu saçma set gene burada duruyor. Avatar seti var burada. Evet, T V Series, Pocket Pocket, School Rush, Mustache, Custom Personalize, Hot Roto görüyorum orada. Yani hiç, hiç el avucu sıcak araba yok. Honda motoru var orada bir tane. Ford Bronco görüyorum. Roger Dodger, Bugzilla, Jaguar. Yani her zaman olduğu gibi. Ben de olmasa alacağım arabalardan birkaç tane var ama bende var. Evet, gördüğünüz üzere neden uzun zamandır A V M Hunt'ına çıkmadığımı herhalde <laughs> anladık. Çünkü güncel arabaların çoğunu alıyorum. Set olarak alıyorum. Ya da işte koliden çıktığı için arabalar alasım gelmiyor. Yani alasım gelmiyor, almam çok mantıklı zaten. Niye alayım? Almıyorum. O yüzden çok mantıksız olmaya başladı A V M Hunt'ları. O yüzden Hunt'a çıkmıyormuşum demek ki. Varmış bir bildiğim. Neyse, şimdi geçelim. D N R vardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. D N R'a geçelim. Bir Civil var galiba orada. Evet, Civil de var. Civil'e de geçeceğiz. Ona da bakacağız. Bakalım belki ikisinden birinden bir şey buluruz. Devam edelim. Şurada D N R olmadığını şimdi hatırladım. Bir de internetten baktım. D N R yokmuş. O yüzden Hunt'ımız burada bitti maalesef. Çok kötü bir hunt'tı. Sadece Şimşek McQueen'in arabasını, arabalarını bulduk gerçi. Daha doğrusu iki üç tane bulduk. Sadece birini aldık. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi hunt'ımız bu kadardı. Bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Her zaman söylediğim gibi kendinize iyi bakın. Koleksiyonunuza kalın. Hoşça kalın. Bay bay.